Abo. Şş, baba eşelenmiş burada. Gelmiyor ki neredeyse. Abi ya çok önde gidiyor ya çok geride gidiyor. Ulan. Aha var ya, oradan geleydin. Şurada kekliklerin hepsi önündeydi senin. Abi işte bura öyle değil. Burada keklik gitti mi tutamıyorsun işte. İki sürü kaldırdık arkadaşlar. Atış fırsatı vermedi. Bakalım bir kısmını dereye indirdik. Onları sonra avlaması rahat olacak da inşallah şuraya gidenler çok uzaklaşmadı. Bayağı da tavşan var. Tavşanları da denk getirebilirsek güzel olacak. Pala önünde, sürü önünde pala. Hepsi öbür tarafa döküldü ama.
Dur, dur bunları bu tarafa aşırıyorum. Dur.
Aynen düştü ha burada. Düştü düştü.
Toz top olduğunu gördüm, ondan sonra bir şey görmedim.
Kalkmıyor abi, kalkmıyor, pusmuş. Böyle buranın kekliği böyle Faruk abi.
Hiç. Bak biri aşağıdan kalktı, biri üstünden.
Aynen. Sürü de öyleydi. Sen sürü de gelseydin tek tek kalkıyordu. İn direkt in abi. Ben de alsam olurdu da vallahi. Yoruldum ya.
Nerede?
Düz in öyle in. Şu büyük kevenin altında. Ben diğerini atmadım uzak diye ya.
Şu öbürkü gidenin.
Ha önünde yok yok önünde büyük keven var bak. Öyle in üstü önünde ya önünde. Sağ sağ sağında büyük bir keven var bak. Sağ abi sağ. Öyle in hafif sağ. Ha o kevenin altında bak. Öyle. Nerede var mı? Hepsi öyle hepsi. Burada kötü keklik bulamıyorum.
Anasını sikeyim. Keklik herhalde bir iki kilo gelir amına koyayım.
Ayağına var mı öyle? Hani. Ha, yok daha bu çok. Bu ortancılar. Daha sen keklikler var. Oo. Daha ne keklikler var.
Bu mu ortancıl amına koyayım?
<laughs> Sen benim geçen hafta vurduğumu gördün mü? Kaç kilo geldi temizlenmiş biliyor musun? Yarım kilo. beş yüz gram. İyi keklik yani de güzel yani. Bunların buranın şeyi bu.
Aynen.
Hı. Hadi çok güzel. Keklikler önümüze indi hadi. Göreyim değil mi? Keklik çırpınıyor burada. Anlamadım.
Nereye indiğini gör.
Düştü düştü. Ha indiğini gördüm, önümüze indiler.
Domuza bak domuza. Ananı avradını senin. <laughs> Öne çıkarsa, çıkınca görün çıkınca. Allah'ıma var ya bizim araba kadar var. <laughs> Domuza bak. Gediği bak, çuhurun içinde gediği bak. Çuhurun içinde bak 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 bak. <laughs>
Tarif et.
Bak bak. Namluyu, namluyu tutayım bak. Görmezsiniz. Tam önünüzde direk var. Siyah direğin hizasından geliyor. Bak koşuyor da. Ç- çuhur geliyor önünüze çuhur. Nereden kalktı lan o? Nereye gitti? Gördün mü düştüğü yeri? <laughs> Yürüyor. Kaybolacağına üç tane fişeğimiz gitsin. Ama bayağı da uzakmış atıyoruz ama. Hala canlı anasını satayım. Dur gülüm dur. Gel. Oo kibar bir keklik vurmuş para kardeşim.
Buldun mu Faruk abi? Faruk abi buldun mu? Gel şunu kesek. Yok ya fazla. Fena değil ama gene de şey. Faruk abi atmadı, demin kaçı kaybetti birini. Ha. Bıçağı çıkart. Kanadına vurmuşsun lan hayvanı.
Oğlum anca yavru nasıl geldi bileyim sen yukarıdan aşağı.
İyi vurmuşsun. Bayağı mesafe vardı, ben gördüm de.
S dört attım en son. Vay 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 vay.
Yes. Evet arkadaşlar. Ara ara kar atıştırıyor. Bayağı bir keklik kaldırdık ama bir kısmı peşine gidemeyeceğimiz bir noktaya gitti. Bir kısmını aşağıya döktük. Şimdi arkadaşlar yol üzerinden alacağım. Bir de aşağı dere yataklarına bakacağız bakalım inşallah. Orada limitimizi tamamlarız. tamamlarız. Tavşanı kaldıramadık. Bayağı bir tavşan pisliği var ama arazi çok geniş. Çok geniş olduğundan dolayı kaldıramadık. İnşallah denk getiririz bir tane.
Ya şurayı şöyle alak. Şu ağacın oraya kadar. O dört keklik burada. Bir tanesi zaten şuradan depeyi bu tarafa döndü. Bu tarafa geçti.
Bak ben de size bir şey diyeyim mi? Şurada yol gözüküyor daha, gördünüz mü?
He.
Yolun oradan öbür taraftan gerek gelirken. Defenin öbür tarafından.
O da olur.
Kaçmış olabilir. Mantıklı değil mi?
Buraya geniş dağılacaksın o zaman.
O git. O keklik gittiyse bu tarafa gitti zaten.
Cins bir kekliği var ama bu aşağının kekliği ufak. Bu öbürünün kekliği gibi değil.
Yok oğlum buradan iki büyük keklikler vardı. Kaçtı amına koyayım.
Benim vurduklarım palaz. Palaz derken yani bu senenin kekliği. Şu yukarıda zirvede vurduğumuz keklikleri görmedik. Koca koca anasını satayım. Bunlar şuradan inmiştir ya. Ha, şu dağdan. Bu dağın kekliği buraya inmiyor. İki taneymiş. Başka kalmadı. Kar yağışı da başladı.
Birini aldık. Oh. İnşallah buluruz. Tam açarken attık ama burada. Çok güzel. Fena sayılmaz ya. Öbür arkadaşlarım vurduğuna nazaran bu biraz palaz ama yine de güzel. Oh iyi. İyi pusmuşlar ama. Diğerini de alsaydık çok güzel olacaktı. Kotayı doldurup arabaya gidecektik de. Ondan. Pala geliyor pala. Lan. Lan görüyor musun şunun yaptığını? Oh. Çok şükür arkadaşlar. Kotayı doldurduk, biraz yakın attık ama. İyi. Bu da fena sayılmaz ama çok kötü patladı. Şöyle göstereyim. Cümleten rastgele.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bir av günümüzün daha sonuna geldik. Güzel oldu saat. Öğlen olunca kotaları doldurduk. üç kişilik grup avı yaptık. Çok güzel sürüler yakaladık. Bir tanesini dağıtabildik. Ondan kotalarımızı doldurduk. Avımızı bitiriyoruz. Tavşan pisliğine çok rastladık. Ama tavşanı kaldıramadık. Bayağı bir arazi geniş. Mera geniş ve kevenler sık olduğu için kaldıramadık. O da kısmet değilmiş. Keklik kotamızı doldurduk. Avımızı bitiriyoruz. Cümleten rastgele kanalıma abone olup beğenirseniz videomu sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.